Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Unpac'ın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Geçtiğimiz bölümde M'ye bastığımda şöyle göreceğimiz üzere bu haritayı tamamlamıştık ve hemen burada bir X işareti çıkmıştı. Bugün o X işaretine gideceğiz ama gitmeden önce ben şöyle bir karnımı doyurmak istiyorum. Hemen bir balık çorbası, yengeçli balık çorbası veya balıklı yengeç çorbası, artık ne derseniz. Bir tutalım şöyle balığımızı, çorbamızı içelim, öyle gidelim oraya. Çünkü belki uzun süre dönemeyebiliriz. Açlıktan ölmeyelim. Susuzluğum hiç fena değil. Şöyle X ve Z tuşlarına basarak balığı kaçırmamaya çalışıyorum. Artık bunları biliyorsunuz ilk üç bölümden ve balığımı yakalıyorum. Şimdi bunu hemen buraya bir koyalım. Gün doğumuyla beraber yine uyandık. Hızlıca teknemden bir tane yengeç alacağım. Arka tarafta yengeçimiz var. Bunları da tuzakları suyun dibine atarak yakalamıştık. Yine ilk bölümleri izleyenler bilecektir. Neden söylüyorum? Hani belki izlemeyenler varsa, bu bölümle beraber denk gelen varsa uzak olmasın diye konudan hemen şuradaki e, mutfağıma geliyorum ve bir balık, bir yengeçten çorba yapıyorum kendime. Çok hızlı bir şekilde yapıp bu çorbayı burada ateşe koyuyorum. Tamam mı? Ve bekliyorum pişmesini. O pişsin, çorbamı bir yiyeyim. Tamam, ondan sonra beraber o X işaretine doğru gidelim. Bakın şu evimin üzerine, bakın evimin üzerine derken yani o çatı hizasından ileriye bakın. Şu bakın susuzluk işareti var ya ekranda. O susuzluk işaretinin hemen altında kuşlar dolanıyor. Orada bir numara var. Hatta bakın burada da kuşlar dolanıyor. O kuşların dolandığı iki mekana da bakacağım. Ama önce e, çorbam bir pişsin. Yemeğimizi yiyelim, öyle gidelim. Haydi bakalım, bekliyoruz. Minik bir zil sesi gelmesi lazım çorbamın piştiğini anlamam için. O sırada şuradan suyumu içeyim diyecektim ki çorbamız pişti. Evet, hemen bunu yiyelim ve susuzluğumuzu, pardon açlığımızı fullledik. Hem açlık hem susuzluk artık full. Bu arada biraz uykumuz da gelmiş ama yine de gideceğim. Haydi bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi şöyle, biz bu adadayız ve önümüzde bakın burada gördüğünüz gibi küçük bir ada var. Onu nasıl bakabiliriz? Şöyle göstereyim size. Biz bu adadayız. Önümüzde bakın şöyle küçük bir ada var ve buradan tamamen sol, yani batıya doğru gitmemiz gerek. O yüzden şöyle tekneyi çeviriyorum. Zaten kuşlar da batı tarafında uçuşuyor bakın gördüğünüz gibi. Hızlıca bir kuşların gösterdiği yere gidelim ama X işareti bu kadar yakında değil. Yani ya da bilmiyorum yakında mı, haritada mı uzak görünüyor, neyse artık. Burada kuşlar dönüp duruyor. Şöyle bir dalmayı deneyeceğim buraya abicim. Adam ada yok burada. Belli ki suyun içinde bir şey var. Nedir abicim bu? Uçağın enkazına bakar mısın? Şunlar ne? Al bunu. Açabiliyor muyuz?
O ne? Metal çıktı. Metal daha önce bulmuştuk. Bize lazım değil. Şurada bir tane daha chest var. Onu da alacağım, açacağım. Bunlar boş şeyler. Metallerin yerini gö- göstermiş. Suyla beraber onlar da yukarıya doğru çıkıyor. Burada bir şey çıkmadı. Hemen şu ileride bir kuş sürüsü daha var. Bakın şurada. Şurada. Bu da benim adaya biraz daha yakın. Oraya da bakacağım. Ve ileride bir tane daha gördüm. Hemen sağ çaprazında şöyle. Hepsine teker teker bakacağım. Bu kuşlar bizi bir yere götürüyor olabilir abicim. Bakalım. Daldım. Evet, bir uçak enkazı daha. Tahmin ettiğimiz gibi. Açalım abi. Boş. Açalım abi. Aç aç. Yere atma. Boş. Bunlardan hep metal çıkıyor ya. Başka bir şey yok mu? Şöylesi yerlerde nefes alınabiliyor bakın buralarda. Baloncuk olan yerlerde nefes ta- tazelemesi yapabiliyoruz. Peki burası da boş çıktı. Şöyle geldim. Hemen ilerideki kuşlara gidiyorum. Bakalım onlar bizi ne batığına götürecek. Yani zaten X'e doğru da gidiyoruz bu arada. Güneye doğru gidecektik. Doğru yönde gidiyoruz. Kuşlar bizi doğru yere getiriyor şu anda. Diye bir teorim var ama bilmiyorum. Bu kimin teknesi be? Ne alaka? Bizim tekne mi bu? Olabilir ha bu arada. Adaya gelirken e, bindiğimiz tekne olabilir. Full metal çıkıyor abicim ya. Şu ne? Bundan da metal çıkacak, evet. Yalnız var ya, metal ihtiyacımız bitti ya. Nasıl metal çıkıyor ama. Okey, burada da bir şey yok. Ben X'e doğru gitmeye çalışacağım. Yani biz neredeyiz bir bakalım. Şöyle bindik. Şimdi yengeci kim al dedi sana ya, bırak şuraya. Bizim ada burada. Dümdüz devam ediyorum abicim. Haydi go. Ve ileride yine kuşları gördüm aynen. Hemen şu ön tarafımda. Bakın gördünüz mü, uçuşmaya başladılar. Orası da sanırım X ile işaretlenen mekan. Çünkü tam böyle hani açıklık mesafesi aynı. Ne oldu? Adam tekneden düştü. Çok güzel. Adamdan bayağı açıkta. Bakar mısın kuşların sayısına? Ya tekne suya, suya... O ne lan? Balinaya bak.
Teknenin bir ucu suya düşünce adam tekneden atlıyor ya. Suya girince teknenin ucu adam da tekneden düşüyor. Çok fazla batarsak suya adam atlıyor. Evet, burası galiba. Kuşları görebiliyor muyuz? C'ye bassak. Göremiyoruz. Biraz daha var sanırım. Ha, şuradalar ya, tamam. Daha varmış bak, buradalar. Biraz daha gitmemiz gerekiyor. Yalnız çok fazla abicim sayıları. Çok net burası X ya. Çok çok net X. Ben gidiyorum. Enerjim de bitti ama yapacak hiçbir şey yok.
I'd recognize that shape anywhere.
Daldım gittim.
The lost Spanish treasure vessel.
Ship mi? Kayıp İspanyol gemisi.
Opportunity. After all this time, I can't believe I actually found her. I've come too far to turn back now.
Hey, onu bulduğuma inanamıyorum falan filan diyor. Oğlum ne diyorsun? Şurada bir nefes alayım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, vallahi hazine haritası. Bu ne? Cut rope, ipi kes. Kes abi. Onu kesemem diyor. Keskin bir şeye ihtiyacım var diyor bunu kesebilmek için. Ulan baltayla gelseydik keşke ya. Şuradan bir nefes alayım da. Aşağıda bir parmaklıklı bir yer var. Burada var mı bir şey? Yok. Nefesimi aldım.
The captain's locked himself in the brig with the keys. Even in death, he's guarding the treasure.
Kaptan kilitliymiş.
I need to get those keys and unlock my fortune and my way out of here.
Kaptan, kaptanla beraber anahtar kilitliymiş.
All right, Captain. Let's see what secrets you left behind. There must be a clue here somewhere.
Öyle diyor.
Think. There has to be something about this ship that unlocks the brig.
Galiba. Anladığım kadarıyla öyle. Şimdi burada bir sır var abicim. Kaptan kendini kilitlemiş anahtarla beraber. Orayı açacak anahtarı bulmamız gerekiyor ama nasıl bulacağız? Bunlar burada çok fazla dönüyorlar. Burada bir numara olabilir. Bu arada üşümeye başladık galiba suyun altında çok kaldık diye. Nefesim bittikçe şuralardan nefes alıyorum. Bunu nasıl oynatırız ki yerinden ya? Kesecek bir şey lazım bize bunu. Bir bıçak falan lazım. Şunu ateşlesem <laughs> suyun altında. Şurada bir nefes alsak. Şöyle sağa sola saklanmış. Aha. O ne? Ulan şeymiş ya. Aha. Dur bir dakika.
Of course. The steering wheel. Maybe the combination is hidden here.
Dümeni çevireceğiz.
Let's see if I can unlock this mystery.
Bir kombinasyon var diyor.
Failed kombinasyon tekrar dene. Nasıl ya? Ne kombinasyon? Dur oğlum nefes alayım. Hiçbir şey anlamadım. Bir kombinasyon var, tekrar dene dedi. Nasıl bir kombinasyon ki? Elimi ilk defa atıyorum. Failed diyor. Yavaş yavaş çevireceğiz galiba. Bir daha bir nefes alsan Erdem. Bu bizi çok oyalar ya. Burada bir gizem var abi. Bu şey gibi ya, banka kasası açarsın da hani. Bak her ses geldiğinde terse çeviriyorum. Öleceğim ama. Dur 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 öleceğiz lan. Sağa çeviriyorduk, unutma. Hani banka kasası açarsın, çıt ses gelir, öbür tarafa çevirirsin ya, onun mantığı. Hadi. Ses gelsin. Failed dedi abicim. Yapma. Nasıl bir taktiği var ki bunun abi? Her ses geldiğinde tam tersine çeviriyorum. Öyle değil mi acaba? Bekle. İlk sesi aldık. Nefesimizi alalım. Bu var ya bizi bir buçuk saat uğraştırır şimdi, bak gör. Tamam. Sola. Tamam, sağa. Acaba sonuncuda da mı sola çevireceğiz ya? Son tıktan sonra tam tersine değil de gittiğin yöne mi çevireceksin? Ben şey yapacağım ya. Son sesi duyduğumda ters tarafa çevirmeyip aynı tarafa çevirmeye devam edeceğim. Bak ilk sesi duyalım. Bekle. İlk ses gelsin abi. Geldi. Ters tarafa çevir. Geldi. Ters tarafa çevir. Tamam, aynı tarafa devam et. Hadi. Hadi oğlum. Ayağımla çeviriyorum galiba. <laughs> Yok abi ya, sağ mıymış? Arkadaşlar şu hale bakar mısınız? Sağ üst köşe kıpkırmızı oldu ya. Her şey çok kötü durumda. Ya yemin ederim bak, abartısız yirmi dakikadır bununla uğraşıyorum ha. Sürekli kıtır kıtır ses geliyor ama bir şey olduğu yok. Aynı tarafa çevirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bir saatten fazla süredir uğraşıyorum. Artık şöyle bir çözüm buldum. Oyunun yapımcısına mesaj attım. <laughs> Yani bizim serinin önceki videolarına bakın, altına yorum yapmıştı.
Of course.
Mesaj attım.
The steering wheel.
Sağ olsun cevap da verdi.
Maybe the combination is hidden here.
Şimdi şöyleymiş. Bu madalyonu buraya taktıktan sonra e, en başta sağa doğru çevirecekmişiz.
Let's see if I can unlock this mystery.
Şu an failed oldu da baştan başlayacağım. Sağa doğru çevir dedi. Tamam mı? Çıt sesini duyduktan sonra sola doğru çevir dedi. Şimdi çıtı duyalım. Geldi. Şimdi sola doğru çevireceğiz. Tamam, şimdi tekrar sağa doğru çevir dedi. Ondan sonra mouse'un mouse'un tuşuna basmamız lazımmış. Heh. Oldu mu? Oldu gibi. Abi açılsın artık aşağısı ne olursun. Yes. Oğlum var ya bak. Bulamazdım abi. İki gün daha bulamazdım yani.
I'm sorry, Captain.
Her şeyi denedim.
I need to take this from you.
Bunu da denedim ama olmadı.
It's my only chance.
Ya biz denedik olmadı.
I'm sorry, Captain. I need to take this from you.
Mesajda yapımcı aynısını yazdı.
It's my only chance.
Onun dediğini yapınca oldu, bilmiyorum. <laughs> Evet, kılıcı aldık. Şimdi şu şeyi bir keselim bakalım. İpi keselim. Ben denedim abi. Önce sağ, sonra sağ, sonra tekrar sağ ama olmadı yani. Oo, burada da kombinasyon var. Tuşlara basmam gerekiyor hızlı hızlı. Kop artık. Aha. G G. Kapı açılıyor ve artık hazineye ulaşıyoruz. Ne olur ulaşayım artık. Çok uzun oynadım. Bu ne abi? O ne? Z X. Sona getireceğiz ikisini de. Gelmiyor ki, çok zor. E? Hadi bir buçuk saatte burada uğraşırız. Yeşil kalması gerekiyor sanırım ha. Bir dakika, Z'yi yeşilde tutalım. Evet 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 evet. üç, iki, bir. Açıldı mı? Yes!
There it is.
<laughs> Şuraya bakar mısın?
The treasure I've been chasing. But is this what I really need?
Ne diyor?
I found joy in simpler things.
Hazineyi al
Fishing, camping on the beach, sailing under the stars.
veya alma devam et diyor. Alalım ya. Çok çile çektim oğlum.
Those moments meant more than gold ever could.
Arıyor, alıyorum.
Maybe, just maybe, the real treasure.
Alırsan diyor işte hikayeyi tamamlayacaksın falan filan anlatıyor. Al abi al.
This treasure is my way off this island and back to the life I've dreamed of.
Al tamam al al al. Hepsini paketledim suyun altında.
No more surviving by day. This journey, with all its challenges, has shown me my strength and determination.
Ha, bir de bunları teker teker yukarıya çıkartacağız öyle mi? Arkadaşlar zengin olduk.
Goodbye, island.
<laughs> Bir gemi dolusu, bir korsan gemisi dolusu.
New adventures and opportunities await.
İspanyol gemisi.
This is it.
Hazine bulduk.
Due east.
Aha gitti.
If I'm able to keep a heading toward Orion, then I'll find my way back home. The currents, they're just what I need to speed up my journey.
Yes. Okey. Aa, teknem değişmiş bu arada. Bizim teknemiz böyle değildi.
I've faced storms, solved puzzles, and conquered the unknown. Now, it's time to let these waters guide me back to where I belong.
Nereye gideceğimi göstermiyor. Dümdüz basıyorum vallahi.
Home. Here I come.
Oo, bastırtmıyor dümdüz. Fırtına var. Eve doğru gidiyorum. Güneşin ışığını takip ederek eve doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Biraz zor gideceğiz gibi ama teknenin sağına soluna hazineleri doldurmuşuz. Ve gidiyoruz. Solda bir yol mu gösteriyor bana? Değil mi? Suyun üzerinde böyle beyaz beyaz çizgiler var. Baksanıza. Oğlum spin atıyoruz lan. Aşırı zorlanıyorum bu arada şu an kontrol etmekte. Uçuyorum. Doğru mu gidiyorum? Yanlış mı gidiyorum? Baya böyle üç dört dakikadır gid... Aha. Yelken kırıldı oğlum. <laughs> Eee nasıl olacak? Gidiyor ama yelken kırılmasına rağmen. Ha, tamir et var. Yine kombinasyon geldi. Oğlum fırtınadan geminin direği koptu lan. <laughs> Hadi abi. Hadi çıkıp gidelim şu okyanustan, ne olursun. Bak başımıza bir şey gelecek. Soldan mı gideceğiz, sağdan mı? Dümdüz devam ediyorum ya hiç. Yönümü saptırmayacağım. Güneş ışıkları oradan geliyordu. O tarafa doğru devam ediyorum vallahi. Kapkaranlık oldu bu arada. Bayağı bir süredir yolculuk ediyoruz. Şu ortadaki beyaz yolu takip etmeyi deniyorum. Umarım bir yere götürüyordur beni. Götürmüyorsa çünkü ne yapacağım hakkında <laughs> herhangi bir fikrim yok maalesef.
There it is.
Aha!
Home.
He işte evim.
But this journey has taught me something more valuable than any treasure.
Nerede lan?
It's not the gold or riches that define my happiness. It's the pursuit, the adventures, and the growth along the way.
Ben göremiyorum ev. İşte güneş tekrar çıkmaya başladı. Doğru yöndeyiz.
The treasure was never the end goal, but a reason to push myself beyond my limits.
Aa, gördüm evi karşıda. O ne be?
I've discovered that true happiness comes from the courage to chase dreams, the resilience to overcome obstacles.
Bu arada yazılar falan çıkmaya başladı. Bitirdik arkadaşlar.
And the wisdom to appreciate every moment.
Gitmiyor tekne daha fazla. Gidiyor da yavaş gidiyor. Yavaşladı. Vay be, güzel hikayeydi. Sevdim ben. Yani ıssız bir adaya düştük. Orada kendimizi geliştirdik. Evimizi yaptık. Yiyeceklerimizi yaptık. Küçük bir mutfak yaptık. Böyle el işçiliğiyle çorbalar falan yaptık. Hayatta kalmayı başardık. Harita parçaları topladık. Ve o parçaları birleştirdikten sonra batık gemideki hazineyi bulduk. Hepsini aldık, evimize doğru döndük. Güzeldi. Ben beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir? Burası o zaman Unpac'ın finali oldu. Yeni serilerde görüşelim, olur mu? Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki serilerde görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.